Arkadaşlar, bugün Red Ball 4'ün devamı geliyor. Kaçıncı bölümde kalmıştık? Son buradaki boss'u bitirmiştik. Hemen 46. bölüme geçelim. Hadi geçelim hemen buralara. Şu yıldızı nasıl alamadım ben? Galiba bu ayda biraz yer çekimi çok olmadığı için çok yavaş. Çok zıplıyor ama çok yavaş düşüyor. Değişik bir şey. İlk bölüm kolaydı arkadaşlar. Reklam geldi. 47 4 tane yıldız. Hiçbir işe yaramadı, yıldızlara bak ya. Bu yıldız daha, bunlardan bir tane daha çok işe yaradı. Ne anladım bu işten? Şunu da öldürelim. Sen kolay bu bölümler ya. Buradan geçemiyoruz mu? Biraz kolay ama sonraki bölümlerde zorlaşıyordu. Hatırladığım kadarıyla. Buraya düşebiliyor muyuz? Düşebiliyoruz. Tamam. Şimdi aha, çarpıyordum az daha. Lan gelsen öldürecektim. Oo, ben düşene kadar. Şunları alayım. Hadi gel de öldüreyim işte. Tamam. Bir saat gelmiyor arkadaşlar. Oğlum. Aa. Ana. Öldüm. Ama bölümü anlamamıştım. Tamam, yaptım. <clears throat> Şimdi bu bölümde kaçıncı bölüme geliriz? En fazla kaçıncı bölümdeydik ki biz? 49. 54'e geliriz en fazla. Öldürdüm. Şuradaki elektriği kapatalım. İnşallah süreli değildir. Sesi duymuyorum. Ses kapalı çünkü. Süreli ise ölürüz. Değil herhalde ya. Çok uzun sürdü baksanıza.
Hadi gel artık. Geldi. Ana! Ben basmadığım halde bastı arkadaşlar. Ya yemin ederim sıkıntılı ya. Oğlum. Ben anlamadım bu bölümü. Buradan bunu atlamamız mı gerekiyor şimdi? Tamam, yaptım. Ha, anladım. Bunu öldürüp şöyle şöyle gelmek, şöyle gelmek, şöyle gelmek ve bitirmek bu bölümü. Reklam gelip duruyor arkadaşlar. İnternetin kapalı olmasına rağmen. Ah, yıldızı kaçırdım. Bu bölüm çok zor ya. Arkadaşlar, bu bölüm çok zor. O zaman arkadaşlar bu bölümde biraz kısa olsun, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.